O mahkemedeki karara itiraz edeceğim nokta belli. Ondan sonra da anayasaya bireysel başvuru hakkı verilmiş bana. Devlet vatandaş olarak bu hakkı vermiş bana. Sonra da demiş ki Anayasa Mahkemesi kararıyla ilgili de bir sıkıntı olursa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidebilirsin ve biz bunu tanıyacağız demiş bu devlet. Devletimiz bunu söylemiş ve buna uymak mecburiyeti var. Yani işimize geldiği zaman biz Anayasa ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uyacağız. İşimize geldiği zaman uymayacağız. Bakın az önce söylediğim cümlenin de gereğini, devamını e, getireyim. Bu kararlar kim için olursa olsun uygulanmak zorunda. Görüşü, dünyaya bakışı, fikri anlamda, fikri zeminde birçok konuda ters düştüğümüz, hatta asla kabul edemediğimiz kişilerle ilgili bile A İ Hem'in vermiş olduğu kararları devlet uygulamak durumunda. Anayasa Mahkemesi kararlarına anayasanın kendi özü gereği uyma mecburiyeti var. Burada Tayfun Kahraman'la ilgili durum böyle. Ekrem İmamoğlu ile ilgili durumda da H S K'ya burada ciddi görev düşüyor. Çünkü mahkemelerle alakalı görevli birçok hakimin mahkemelerden önce yerlerinin değiştirildiğine şahit oluyoruz. Bilir kişilerinin, bilir kişinin ilgili konuyla ilgili e, çalışan uzmanların yerlerinin değiştirildiğine şahit oluyoruz. Burada H S K veya H S K üyelerinden burada bir terslik varsa buna itiraz etme mecburiyeti hem bireysel olarak hem de kurum olarak H S K'nın sorumluluğundadır. En azından toplumu aydınlatmak H S K'nın sorumluluğundadır. Herkes yargılanabilir. Bakın tekrar söylüyorum, bir siyasetçi, bir milletvekili olarak biz bu ülkede hukukun, yargının eşit ve tarafsız uygulanıp uygulanmadığını takip etmek, burada bir sıkıntı gördüğümüzde de bunu gündeme getirmek ve bunun düzelmesi için de çaba göstermek zorundayız. Kim olursa olsun, hangi siyasi görüşten olursa olsun, yargılansın yargılanmasın, bu bizim konumuz değil. Herkes yargılanabilir, bizler de dahil, herkes soruşturulabilir. Ama siz Merkez Bankası ile ilgili yolsuzluk konusunda bir soruşturma başlatıp ondan sonra tutuksuz yargılama kararı verirken beri tarafta e, bambaşka bir uygulama yaparsanız, efendim bir olayda üst düzey e, yöneticileri aslarının attığı imzadan dolayı sorumlu tutmazsanız, mesela Kartalkaya yangınında gibi, ama başka bir olayda üst düzey yöneticileri aslarının atmış olduğu imzadan dolayı sorumlu tutar tutuklarsanız, e nasıl eşit yargıdan bahsedeceksiniz? Nasıl eşit hukuktan bahsedeceksiniz?
Yani Can Atalay konusunda biz gündeme getirdik her seferinde. Kayyumlarla ilgili konuda da her seferinde itirazımızı en yüksek tonda gündeme getirdik. E, Tayfun Kahraman'la ilgili konuda da üstümüze düşeni yapacağız, yapmalıyız, yapmak durumundayız. Fatih Altaylı, onu da ziyaret ettim. Ya inanılır gibi değil. Türkiye'nin en çok takip edilen gazetecilerinden bir tanesi, hatta en çok takip edileni. Ve verilen karar herkesin vicdanını sızlattı ve hiç kimse bu karara toplumsal olarak diyemedi ki ya evet. Yani bu, bu olayın karşılığı budur. Bu olayın karşılığı bu olabilir mi? Bu ülkede ana muhalefet partisinin liderini linç etmeye kalktılar. Sokak ortasında yumrukladılar. Sığındığı evi yakmaya kalktılar. Bunu yapanlarla ilgili uygulanan mevzuat bile, uygulanan durum bile bu değil. Bakın, gün gelir bu kantar arkadaşlar sizleri de tartar. İktidara sesleniyor. Onun için hukuk herkes için hukuk, adalet herkes için adalet. Ali Sukas var, Buğra Gökçe var, ya var, var, var daha birçok arkadaş var. Bahsettiğim isimlerin hepsinin, işte Fatih Altaylı'nın durumu başka. Ben Tayfun Kahraman'ınki <clears throat> ta Gezi Parkı'ndan kaynaklanan bir süreç. Ki o zaman, o dönem ben hatırlarım, eylemlerin durdurulması çağrısını yapan da Tayfun Kahraman'dı. Yani Cumhurbaşkanı'yla görüşüp sonra da dönüp o çağrıyı yaptığı için de başka bir taraf, başka bir kesim tarafından da ciddi şekilde e, o dönemde linçlenmişti. Ve bugün işte iki yaşındaki bir kızına e, bırakıp cezaevine girdi. Şimdi kızı beş buçuk altı yaşında ama hem eşi hem kızı sabırla, vakur bir şekilde adaleti bekliyorlar ve biz de inşallah adalet bir an önce tecelli etsin diyoruz. Evet, bana verilen süreyi de böylelikle doldurmuş oldum. Sorunuz varsa cevaplayabilirim.
Yani bugün komisyon toplanıyor biliyorsunuz. Yani siz üye vermediniz ama e, İmralı ile ilgili tutanaklar, İmralı görüşmesiyle ilgili tutanaklar açıklanacak mı, açıklanmayacak mı e, tartışması var. Diğer taraftan da e, Galip Ensarioğlu'ndan bahsettiniz. Hani iki koruması üzerinden bu işin abartıldığını söylüyor hakikaten. Yani e, abartıyor olabilir misiniz gerçekten?
Çok net ifade ettim. Hiçbir şekilde abartı yoktur burada. Bir kez de altını çizerek söyleyeyim. Bu milletin onurunu, Türk devletinin onurunu, bu milletin onurunu, gururunu düşünenlerin, düşünenlerin bu konuyu gündeme getirmesi lazım. Abartılan hiçbir şey yok. Burası Binlerce yıllık geçmişi olan Türk milletinin devleti ve bu devletin bir ağırlığı var, bu devletin bir onuru var. Biz sokakta bulmadık bu devleti. Dolayısıyla bu ciddiyetle hareket etmek ve bu konularda toplumsal tepkiyi biz siyasetçiler olarak en üst tonda yansıtmak mecburiyetindeyiz. Zira İçişleri Bakanlığı soruşturma başlatmış. <laughs> Yani kendi kendi iktidarıyla önce bunu konuşması lazım. Ortada ciddi bir problem var. Ha bir de oradaki valinin çok net bir tutumu var. Onu da tebrik ediyoruz. Kendisi o makama, o göreve gelirken attığı yeminin, ettiği yeminin ve verdiği sözün gereklerini yerine getiriyor. Bundan dolayı kendisini suç, suçlamaya kalkmak, bakın bu ülkede kahramanca görev yapan bürokratların duygularını hırpalamaya kimseye hakkı yok. Hırpalayamazlar da. O vatan sevgisiyle dolu bu bürokratlara hiç kimse ne yaparsanız yapın farklı bir şey yaptıramaz. Onlar ettikleri yemine, bu ülkeye, bu ülkenin bayrağına sadakatlerinden dolayı kendi görev tanımları neyse sonuna kadar onu uygulamaya devam edecekler.
Şey, komisyon
Komisyon bugün kuruluyor. Şimdi bugün muhtemelen yapılan ziyaretle ilgili işte detaylar verilecek. Bir kere orada bir mahcubiyet var. Ziyareti yapanlar yani yaptıkları işin ayıplı bir iş olduğuna dair bir hissiyat verecek şekilde davranıyorlar, hareket <laughs> ediyorlar. Önce bu ayıptan kurtulmaları lazım. Yani yaptığınız işten dolayı duyduğunuz bir hicap var. Bu hicabı çıkın açıkça sebeplerini anlatın. Ondan sonra detaylarını görürsünüz. Bakın oraya yapılan ziyaret teknik bir ziyaret değildir. İmralı bugüne kadar ne istedi de söyleyemedi. İmralı'nın kamuoyuna iletemediği, ulaştıramadığı bir mesaj var mı? Oraya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir heyeti götürmenin tek bir sebebi var. İmralı'yı meşrulaştırmak, terör örgütünü bir şekilde meşrulaştırmak ve orada bir kanaat önderi noktası oluşturmak. Tamamen psikolojik ve algıya yönelik bir konudur bu. Ne, ne diyecekler? Yani her şeyi konuştu ya, bir tek bizleri bile veya bu konuya karşı çıkan basını bile susturun diyecek kadar e, istediklerini söyleyebilen bir İmralı'yı görüyoruz karşımızda. Yani yarın futbolla ilgili de yorum yapmaya başlar. Her şeyi söyleyebiliyor. Yani giden milletvekili ne anlatacak? Ne duyup da kamuoyuna paylaşacak? Hadise tamamen bir talebin, bir ısrarın, bir inadın ve birilerine bir terör örgütü liderini meşrulaştırmanın maalesef adımı olmuştur. Bunun sonuçları da çok ağır olacaktır. Son cümle bununla ilgili. Hani hep dediler ya, toplantının açıklamalarının içerisinde de söyledim. Türklerin gururu diye başlayan cümleler kurdular. O gururu öyle bir incittiniz ki Bunun bedelini sandıkta çok ağır ödetecek bu millet size. Saygılar sunarım.